İsmail abi. He ya. Dedemin tırı varmış. Nerede? Dedemin tırı varmış burada. Saat teslim etmiş ya. Ha yeğenim sen misin o? Ha, hoş geldin la. Yeğenim yeğenim. Aa, sen biliyor musun? İlerideki yolu görüyor musun? Nerede? Arkada arkada arkada. En arkada bir tane var ya kutusu. Ha gördüm abi. Orada orada. Otur işte dedenin tırı. Sana benim söylemişti. Al anahtarları git al kullan, güle güle kullan yeğenim. Sağ olasın amcam. Hadi altında iyi öpüşmeler. Sen ne diyorsun lan? Dövüyor musun şimdi? Kaç oğlum kaç kaç kaç. İsmail bizi dövecek. Kaç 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 kaç. Şöyle kapımızdan sen de benim tırımızda. Vay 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 vay. Sonunda dedemin tırı bu demek ki ya. Neyse arkadaşlar ben yük alayım. İlk yükümüze başlayalım bakalım. Kaç aylık sonra yük bulacağız göreceğiz. Hemen ben bir bineyim tırına da. Vay arkadaşlar tıra bak be. Tır değil canavar mübarek. Evet arkadaşlar o zaman ben bir yük alayım. Belki bulurum. İlk işimize başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ya sabahtan beri yoldayım. Öyle şimdi gelebildik ya. Vallahi biliyorsun 276 saatlik yük verdi bana arkadaş, yola gideceksin alacaksın geleceksin dediler. Ben de gelebildim arkadaşlar ya. Burası zaten ters bir şekilde gidiyoruz burada. Her şey ters. Her şey geldi bakalım kalalım. Sonra bize dönelim. Nasıl alacağız çıkmasın. Ben kalayım geleyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar kaldım bakalım yola çıkalım. Şöyle devam edelim. Her şeyi bir kalabildik ya. Vallahi biliyorsun arkadaşlar 276 saat diyoruz atlamaya gelene kadar cam çıktıydı ve son iki yükümüzü götürüyoruz. Hadi uzun yolumuz var arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hadi arkadaşlar şöyle ben durdurayım. Güzel bir yerde geleyim. Vallahi efendim bir saat yoldayım bağlım. Daha ne kadar gideceğiz bilmiyorum ama bayağı bir yoldayız bağlım. İnşallah beraber varırız ya. Vallahi yine bizi 286 saatlik yük beklemiş arkadaşım. Böyle vicdansız ha ya. 286 saat yol nedir kardeşim? Zaten arabamız eski. Bir dakika kadar 216 saatlik yol geldim. Anca yavaş yavaş. 286 saat yol kitledi ya. Böyle arkadaşlar çekmiyordur.
Hadi bakalım gidelim. Beni sorarsanız arkadaşlar ben Hakkı. Hakkı rahmetine kavuştu. Lakabım odur. Ben devam edelim. Tırcanlarlı başka ya. Vallahi başka. Kaç zamandır şu dağlarda gezer dururum. Ne gurbetmiş arkadaş. Vatanımı özledim ya. Hadi bakalım devam edelim. Dedemden tır aldı işte, aldık gidiyoruz. Dedemiz verdi bu tırda ha. Rahmetli ölmeden demiş ki benim yeğen tırcı olacak. Ona bir tır ayarladım. Olunca ona verin. İşte işinde benim tırı emanet alsın sürsün. İleride para kazanınca emaneti başkalarına verecek demiş. Tamam göreceğiz. Kaç bölüm bu tırları deneriz göreceğiz efendim. Hadi bakalım devam edelim. Otobüse bir yavaş gidiyor ya. Şimdi sollamak lazımdı şimdi ama sollayamıyoruz maalesef. Kardeşim hadi devam et ya. Teşekkür ederim zaten. Ne geliyorlar ya. Devam et kardeşim, devam et de. Çok yavaşsın. Yolcu mu taş yapmaz mı taşı belli ya. Görüyorsun arkadaşlar çölün ortasındayız. Hiçliğin ortasında devam ediyoruz. Kaç zamandır bağla gelmek istemişimdir. Ama ne demezse ilk kez bugüneymiş kısmet. Ve video zamanlarmış. Dediğim gibi efendim, işin ortasında etin dosyasıyla devam. Müzik bassaydık. Tır basmıyor, biz bassak da. Dedem dedim güzel tır emanet etmiş ya. Ne güzel afetle. Mis gibi kokutmuşlar tırın içini parfümle. Ben devam edelim. Yozgat'ta 216 saat geldik buraya. Şimdi 285 saat ve aynı yolu dönüyoruz. Vay be arkadaş. Yozgat'a gitmiyoruz ama tamam mı? Yani aynı yolu dönüyoruz gibiyiz hemen hemen. Hatta daha fazlası. Adamlar ne yavaş yahu. Tır da bas tabi.
Neyse arkadaşlar, güzel bir yer bulunca ben size dakika bir de gireyim. Bana pek güzel değildir yani. Ben gittiğim için geldiğim için biliyorum. Hiç sonra güzellik başlayacak. Hadi bakalım, o zaman kadar bir de durdurdum. Hadi bakalım. Evet dostlar, büyük bir şeker geldik görüyorsunuz zaten. Ve sonunda bu bayağı büyük bir şehirdir. Bilginiz olsun. Yani uzun zamandan sonra bayağı uzun bir yol gittim. Yani 7-8 saatlik yoldayım şu anda. Ve bayağı da bir iş gelmedi başımıza Allah'tan şu ana kadar. Hani onu devam edelim. Şöyle iyice hızlanalım ya. Başımıza bir bela gelmeden. Şehirden çıkmak istiyorum. Çünkü bu şehir kardeşim belalı bir şehir. Ha, ne iş yapabiliyorlar adamlar sana. Lastiğini bile patlatabiliyorlar yani. Derece bir belalı bir şehir. Lastiği patlarsa yenecek lastiği değiştiririz ama bu şehirden kurtulmamız lazım öncelikle. Buradan alıp kurtulalım. Ne oluyor lan? Allah! Oğlum nasıl patladı? Ay! Vallahi nasıl patladı arkadaşlar. Sanırım abi. Bu sefer bir daha alamam lazım. Allah lan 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 lan. Lan lan palama lan. Allah'ım sıçtık. Neyse Allah'tan bu şehirden uzaklaşacağız. Neyse şuraya alayım bari. Allah sizi kahretmesin ya. Dur yakalım. Bakayım arkadaşlar nasıl. Allah sizi kahretmesin ya. Arkadaşlar lastik pert ya. Üf. Neyse kafamıza geçti. Neyse o tam acı çalayım ben. Anca onlar yedi dersi takar. O sırada ben de bari bekleyeyim. Ne yapayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Bazı şeyden çıkamadık. Lastiği patlattılar. Bugün bu da olacak mecburiyetten. Lastiği tamir edip yola devam edeceğim. İlerleyen saatlerde belki size tekrar bağlanırım. Bay bay.